Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni aldığım tabletimi tanıtıyorum. Ya dakika bir bildirim bir ya. İşte bu tabletimizin markası Lenovo. Ondan sonra altındaki hoparlör şurada yazdığı gibi JBL. Ondan sonra Lenovo marka adı ya arkada Yoga yazıyor. Yoga. Ondan sonra bir tane kamera yeri var. Ondan sonra burada şu kısma bastığınızda bakın. Şu kameranın altında şuraya bastığınız zaman bu açılıyor. Bunu böyle tutturabiliyorsunuz tablete atıyorum. Tutmaktan sıkıldığınız zaman şöyle. Çok güzel duruyor. Tabletin kendi iç kısmını göstereyim. Şöyle bakın. Kendi iç kısmı da çok güzel. Aslında bunun kendi klavyesi de var. Bunu da tanıtacağım. Burada işte çocuk modu var. Buradan asistan var. Asistan aslında bunun kendine özel klavyesinden de açabiliyorsunuz. İşte kendinize göre şeyler yükleyebiliyorsunuz. Böyle. Buradan haberleri açabiliyorsunuz. Neyse. Bundan sonra bir videomuz daha gelecek. Ona da bakmayı, beğenmeyi, yorum atmayı. Ay yorumlar kapalı. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.